Sevgili arkadaşlar merhaba. Geçen derslerimizde, yani geçen videolarımızda aritmatik dizi bilgileri vermiştim. Orada soruları çözerken aynı zamanda e, konuyu da anlatır gibi yaptım. Yani özelliklerin hepsinden bahsettik. E, bu süreçte de şimdi geometrik dizi yapacağız arkadaşlar. Tabii geometrik diziye önce ısınma turlarıyla başlayacağım. Sonraki birkaç videomda da yine böyle özel sorular, farklı soru tipleriyle de hani Ö S Y M tarzı dediğimiz o soru tipleriyle de e, inşallah geometrik dizimizi noktalayacağız. Tabii YouTube klasiği olan e, kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmuyoruz. Evet arkadaşlar, konumuz hemen başlığımızı atalım. Geometrik dizi. Şimdi arkadaşlar, geçen dersimizde aritmatik öğrenmiştik. Aritmatik dizi sabit terimler arasında hep sabit artış gösteriyorsa biz buna aritmatik dizi diyorduk. Geometrik dizide ise e, bir kat olacak, sabit bir kat, sabit bir çarpan terimler arasında. Burada da tanımında şöyle diyor. Her, her n eleman sayma sayısı için aritmatik dizilerde biliyorsunuz bir sonraki terimden bir önceki terimi çıkardığımızda diyorduk. Burada ise arkadaşlar bir kat olacağı için, bir çarpan olacağı için bir sonraki terimi bir önceki terime böldüğümüzde hep R veriyorsa biz buna da e, geometrik dizilerde ortak çarpan diyoruz arkadaşlar. Dikkatinizi yine şuna çekmek istiyorum. Bakın tanımı verirken ne dedim? Her dedim. Yani bütün n değerleri için bir sonraki terimi bir önceki terime bölüyorsan bu bir böldüğünde hep aynı ortak çarpan çıkıyorsa buna biz geometrik dizi diyoruz arkadaşlar. Şimdi küçük bir sayısal örnek verelim. Mesela A bir, iki, A iki, dört, A üç, sekiz, A dört, on altı. Bakın aradaki artış miktarı hep aynı olsaydı aritmatik olacaktı. Bu sefer katlanarak gidiyor. Siz A ikiyi A bire bölün.
A iki bölü A bir. Bu neyi verecek bize? ikiyi. A üçü A ikiye bölün. Yani A üçü bir sonraki terimi bir öncekine bölüyorum. sekiz bölü dörtten yine iki. A dördü A üçe bölün. A dört bölü A üç yine iki. Gördüğünüz gibi. İşte biz buna R diyoruz arkadaşlar. Şimdi geometrik dizilerin birkaç tane formülü var. Yani bunları bilirsek, birkaç dediğimde yani iki tane asıl formülü var. Onları bileceğiz. Bir ilk n terim toplamı, bir de genel terim toplamı, genel terim formülü. Şimdi ben buraya geometrik dizinin genel terim formülünü yazacağım. Arkadaşlar, e, şunu unutmayalım. Aritmatik dizilerin de bir genel terim formülü vardı. Aritmatikte şuraya yazayım. A N eşittir A bir artı n eksi bir çarpı R diyorduk. Yani artarak gidiyor ve R R artıyor. bir verince şey, n'e iki verince bir tane R, n'e üç verince iki tane R şeklinde oluyor. Ama geometrik dizilerde genel terim şöyle oluyor. A N eşittir A bir, bakın yine A bir. Bu sefer artı değil çarpı. Çünkü katlanarak gidiyor. Bu sefer de R üzeri n eksi bir yazıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi buraya çok dikkat. Bu formülü adım gibi bileceksin. Çok kullanacağız. Ve hatta bu formülün içerisinden o R ile ilgili yorumu yapmaya başlayacağız. Bu formüldeki gizem şu. Bakın burada n var. Burada bir var. Burada da R'nin üzerinde de n ile bir var. Yani siz yarın bir gün A sekiz ile A biri kullanırsanız A sekiz eşittir A bir çarpı R üzeri sekiz eksi bir yapıyorsunuz arkadaşlar. Burada sekiz ile bir olduğu için. Hatta siz bunu bunun altına getirirseniz A sekiz bölü A bir R üzeri indisler farkı, yani sekiz eksi bir olur. Şuradaki indisler farkı kadar olur. Aa, hocam burada da o zaman bakın en başta yazdığım örnek A iki bölü A bir yapıyoruz. Yani iki bölü şey A ikiden A biri böldüğümüzde burada da R'nin üzerine iki eksi bir geliyor. Yani ikinin birinci kuvveti. Burada da üç eksi iki. ikinin birinci kuvveti. Yani siz burada eğer A dört bölü A bir yapsaydınız, A dördü biliyorsun, A biri biliyorsun. A dört bölü A bir yaptığınızda bu R üzeri dört eksi bir. Yani neye karşılık gelecek? R üzeri üçe karşılık gelecek arkadaşlar. O da nedir A dört bölü A bir bakalım.
A dört on altı. A bir iki. Yani on altı bölü ikiden sekiz. E sekiz de ikinin kübü değil mi? E kübün altındakiler aynı olduğu için demek ki R'miz yine kaç çıkacak? iki çıkacak diye söyleriz arkadaşlar. Yani biz buradan e, pratik olarak R'yi bulma formülünü de çıkarmış oluyoruz. Küçük bir örnek üzerinden gidelim. Gitmiş olduk. Yarın bir gün soruda A yediyi biliyorsundur. A üçü kullanırsın. A yedi eşittir A üç çarpı R üzeri yedi eksi üç yaparsın. Yani bunu bunun altına getirirsek A yediyi A üçe böldüğümüzde bu R üzeri indisler farkı yapıyor. Yani yedi eksi üçten aslında R üzeri dörde karşılık geliyor arkadaşlar. Evet, bilmemiz gereken, bakın şunu yıldız atıyorum. Şu formül önemli. Bu formülün içindeki gizemi de anladık değil mi? Oradaki N bir, işte yedi ile üç ise yedi eksi üç gibi kullanıyoruz. Bunu çok kullanacağız arkadaşlar. Bir de aritmatik dizilerde aritmatik ortalama vardı hatırlarsanız. Onu daha önceki videolarımda söyledim. Bir terime eşit uzaklıktaki terimlerin toplamının yarısı bize o terimi veriyordu. Yani ortadaki terim gibi oluyor aritmatik ortalama. Geometrik dizilerde de geometrik ortalama. Yani mesela bunu da yine küçük bir bilgiyle yapalım. Yukarıdakini tazeliyorum şimdi arkadaşlar. A bir, A iki, A üç, A dört, A beş olsun. A bir, iki, bu dört, bu sekiz, bu on altı, bu da otuz iki. Şimdi ortada olduğunu yine aynı şekilde anlıyoruz. Daha önceki videoları izleyin, aritmatikte de söyledik. Şimdi mesela A üç, A iki ile A dördün ortasında. Bunların indisleri toplamı bakın. iki ile dördün toplamı yine altı, yarısı üçü veriyor. Tam ortada olduğunu buradan anlıyoruz. Bu sefer geometrik ortalama yapılıyor, yapılıyor arkadaşlar. Eşit uzaklıkta olan bu terimlerin çarpımı, yani A iki ile A dördün çarpımı bana ortadaki terimin karesini veriyor. Ya da A iki ile A dördün çarpımının karekökü A üçü verir de diyebiliriz. Peki A üçe eşit uzaklıkta bir A beş ile A birde yok mu? Aynı şekilde A bir ile A beşin çarpımı da A üzeri üçün karesini verir. Yorumu yapabiliriz arkadaşlar. Yine ipucu nereden yakalıyormuşuz? İndislerden. Bakın bunun indisine bir. Bunun indisi beş. bir ile beşin toplamı altı. Yarısı üçü veriyor. Yani bunun indisini veriyorsa bunların ortasında yer alıyor. Tek farkı aritmetikten burada geometrik dizi olduğu için geometrik ortalama kullanmış oluruz. Evet arkadaşlar, bu bilgiyi de aklımızın bir köşesinde bulunsun, önemli. Yani bir formül gibi bakmayın bu olaya. Bu şekilde değerlendirebiliriz. Bir şey daha kaldı söylemem gereken. Onu da söyledikten sonra arkadaşlar beraber soruları uygulamaya başlayabiliriz. Bir de bir geometrik dizinin, tabii ki sorularda yine geometrik dizi diye söylemesi gerekiyor ya da aritmatik diye. İlk n terim toplam formülü var. İlk n terim, ilk n terim toplam formülü. Bunu da arkadaşlar bu formülü de bilirsek iyi olur. Aritmatik dizilerin de ilk n terim toplam formülü vardı. Bunun formülü S N eşittir A bir çarpı bir eksi R üzeri n bölü bir eksi R arkadaşlar. Bu formülü kullanacağız. Bakın şimdi e, bu formül daha önce e, toplam sembollerinin içinde geçiyordu. Ama artık pek o formülle ilgili yani formüle dayalı şeyler sormuyorlar bize toplam sembolde. Biz sadece e, bunu bilmemiz yeterli arkadaşlar. Yani bize eğer ilk sekiz terim toplamını soruyorsa yapacağınız tek şey şu. Bütün n gördüğünüz yerlere, soruda n gördüğüm yerlere bakın şöyle belirtiyorum. N gördüğünüz yerlere o sekiz yazmak. Yani S sekizi soruyor. S sekiz eşittir A bir çarpı bir eksi R üzeri sekiz bölü bir eksi R diyoruz. E soruda R'yi bulmak çok önemli demek ki. Bir de ilk terim. Bunları bildiğimizde soruları çözeceğiz. Evet arkadaşlar. Şöyle e, sizin için seçtiğim yani geometrik diziye giriş yapıyoruz. Birkaç tane örneğim var. Onları beraber uygulayalım. Bakalım ilk sorularımıza. Aa, ilk sorumuz bir çıkmış soru. iki bin on dört yılında sorulmuş. Bakın soru içerisinde geometrik dizi diyor. Burada da ilk üç terimi sırasıyla diyor. İlk üç terimi sırasıyla. Yani o zaman şu A bir, şu A iki, şu sondaki de A üç. Bu nasıl bir diziymiş? Geometrik. E peki A iki, A bir ile A üçün ortasında yer almıyor mu? O zaman şunu söyleyebiliriz. A bir ile A üçün çarpımı bize A ikinin karesini verir. Bunu biraz önce söyledik. Şimdi A birimiz ne? A artı üç.
A üçümüz ne? A eksi iki. Peki A ikimiz neydi? A. Bunun da karesine eşit. Biz bunu dağıttığımızda ne olacak arkadaşlar? A kare, işte şöyle biliyorsunuz dağıtıyoruz. Ondan sonra düzenlenmiş haliyle yazacağım ben buraya. A kare artı A eksi altı eşittir. Karşıda da A kare var. E, A kareler birbirlerini götürdü. Bunu karşıya atarsak artı diye geçti. Yani A'mız altıymış arkadaşlar. Şimdi siz A'yı altı buldunuz. Hemen burada götürüp yerine yazalım. A'mız altı ise en üst tarafa bakın arkadaşlar. Buraya yazdım altıyı. Demek ki benim A birim kaçmış? dokuz. altıyı yerine yazarsam, şuraya altıyı yerine yazarsam A iki kaçmış? altı. Peki siz A ikiyi A bire böldüğünüzde, bir sonraki terimi bir önceki terime böldüğünüzde hatta indisler farkı iki eksi birden R üzeri biri verir. Yani A iki altı olduğu için A birimiz de dokuz olduğu için üç ile sadeleştirdiğimizde R'miz neymiş arkadaşlar? iki bölü üç. Bu R'yi buldunuz. E, A biri de biliyorsunuz. Bize ne soruyor? Dördüncü terimi soruyor. Dördüncü terim dediğimiz, dördüncü terim A dört değil mi? Ben bunu genel terim formülünü kullanarak, bak geometrik dizinin genel terim formülü A dört eşittir A bir çarpı R üzeri üç eksi bir, şey dört eksi birden, yani buraya üç deriz. E, A biri biliyoruz. dokuz. Bizim R'miz kaç? iki bölü üç. Kübünü aldığın zaman ne olacak? sekiz bölü yirmi yedi. Sadeleştirdiğin zaman bununla bunu, demek ki arkadaşlar A dördümüz sekiz bölü üçmüş. Yani cevap Ceyhan diye söyleyebiliriz. Eğer bu bir aritmatik dizi olsaydı A bir ile A üçün toplamının yarısı A ikiyi verir deyip soruya başlayacaktık. Geometrik olduğu için geometrik ortalama formülünü kullandık. Evet, bir sonraki sorumuza bakalım. Üçüncü terimi altı. Yani hemen buraya net not ediyorum. A üç altıymış. Altıncı terimi üç bölü dört. Yani A altı üç bölü dörtmüş. Bunları vermiş. Siz yedinci terimi bulmak istiyorsunuz. A yediyi bulmak istiyorsunuz. Ben öncelikle şuna bakarım. Yani sorduğu terim acaba hani ortada bir yerde yer alıyor mu? Bakıyorum. Bunların toplamı dokuz değil, yedi, bunların toplamı on üç yok. Ortada yer almıyor. Hemen şunu yapabilirsiniz. Pratik bir şekilde. A altıyı A üçe bölerim. Ben giderim. A altıyı biliyorum. A üçü biliyorum. A altıyı A üçe bölerim. Bu bana R üzeri kaçı verecek? Evet.
İndisler farkı. Yani altı eksi üçü verecek. Yani R üzeri kaçı verecek? üçü. Peki. A altı kaçtı? üç bölü dört. Bölü A üç kaçtı? altı. Birinciyi aynen yaz. İkinciyi ters çevir çarptık. Buradan bir bölü sekiz geldi. bir bölü sekiz neyin kübü? bir bölü ikinin değil mi? Demek ki R'miz buradan bir bölü ikiymiş diye söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet, bu aklımızın bir köşesinde bulunsun. Böyle bu şekilde hep R'yi bulabiliriz. Peki siz A yediyi mi arıyorsunuz? Peki A yediyi şöyle yazabilir misiniz? A yedi eşittir A bir artı R üzeri altı. Peki A biri biliyor muyum soruda? Bir de A bir ile A biri bulmak için uğraşmama gerek yok. Ben A üç üzerinden gitsem olur mu? A üçü biliyorum sonuçta. O zaman şöyle yazabilir miyim? A yedi eşittir A üç çarpı tek fark şuraya R üzeri yedi eksi üçten dört yazdım. Soruyorum arkadaşlar. A üç kaç? altı. R'miz bir bölü iki idi. Dördüncü kuvvetini alınca bir bölü on altı. E bunlar iki ile sadeleşince cevabımız ne olacak arkadaşlar? üç bölü sekizdir diye söyleriz. Yani A yedimiz de üç bölü sekizmiş arkadaşlar. Evet. Bir sonraki sorularımıza bakalım. Bunları not edin, tekrar yapın. Bir hazırlık şu anda. Evet, yine soruda bir geometrik dizi demiş. Geometrik dizi demiş. iki bin on altı yılında çıkmış. A ikiyi vermiş. A dördü soruyor. Şimdi A beş var, A üç var, A ikiyi vermiş, A dört falan. Yani birçok bilgi var gibi gözüküyor. Ama arkadaşlar bakın hepsini aynı türden yazabiliriz. Mesela sizin genel terim formülünüz neydi geometrik dizide? A n eşittir A bir çarpı R üzeri n eksi bir'di değil mi? Şimdi siz şuradaki n yerine ne koyuyorsanız burada da onu koyacaksınız. Ben şuradaki A beşi, bakın sorunun pay kısmındaki A beşi şöyle yazamaz mıyım? Hemen sağ tarafa yazıyorum. A beşin yerine A bir çarpı R üzeri dört yazamaz mıyım? Bakın buraya not edeyim. A beş eşittir. Yani n yerine beş yazıyorum. A bir çarpı R üzeri beş eksi bir. Şuradan beş eksi bir. Bunu yazdım. Eksi, burada bir de A bir vardı hemen yanında. Alt tarafa gelelim. Alt tarafa gelelim. Alt tarafta ben A üçün yerine hemen şuraya yazıyorum. A üçün yerine A bir çarpı R üzeri üç eksi bir yani iki yazamaz mıyım? E, bunu buraya yazdığınız anda, şuraya yazdığınız anda Bir de karesini alacakmışsınız. O zaman şöyle mi olur yani? A birin karesi çarpı R üzeri dört olur. Nereden geldi hocam R üzeri dört? E, R karenin de karesini aldığınız için oradan R üzeri dört geldi. Eksi bir de burada A birin karesi var. Hemen sağ tarafında. Hocam burada A bir parantezine alınabilir. Yukarıda A bir parantezini alırsak R üzeri dört eksi bir gelir mi? Alt tarafta da A birin karesi parantezine alınabilir. A birin karesi parantezini alırsak R üzeri dört eksi bir gelir mi? Bunun sonucu dört bölü dokuzmuş. E, R üzeri dört eksi bir, R üzeri dört eksi bir birbirini götürdü. Yukarıdan bir tane A bir, bir kaldı. Buradaki bir tane A biri götürdü. Yani bir bölü A bir dört bölü dokuzmuş. O zaman arkadaşlar A biriniz dokuz bölü dört. Hop buradan A biri bulduk. E, A ikiyi biliyor muyuz? Soruda vermiş bize A iki. O zaman siz A iki bölü A bir yaptığınızda ikinci terimi birinci terime böldüğünüzde R üzeri biri bulmuş olursunuz. A ikimiz ne? üç bölü iki. A birimiz ne? dokuz bölü dört. Birinciyi aynen yaz. İkinciyi ters çevir çarp yaptığınızda arkadaşlar R'nizi ne bulmuş oluyorsunuz? iki bölü üç. R'yi de bulduk. Bu şu demek arkadaşlar. Yani her terim bir sonraki her terimi iki bölü üç ile çarpıyorsun, bir sonraki terimi buluyorsun. Yani şöyle değerlendireyim. A bir, A iki, A üç, A dört diye gidiyor. A bir neydi? dokuz bölü dört bulduk biraz önce. Bunu iki bölü üç ile çarpıyorsun. Ne buluyorsun? üç bölü iki. Bunu bir daha iki bölü üç ile çarpıyorsun. Ne buluyorsun? bir. Bunu bir daha iki bölü üç ile çarpıyorsun. Ne bulursun? iki bölü üç. Yani senin dördüncü terimin iki bölü üçmüş. Zaten bana dördüncü terimi soruyor arkadaşlar bak. Ben bunu bu şekilde çözdüm ama aslında yarın bir gün atıyorum on beşinci terimi sorar. Şöyle de yazabilirdik arkadaşlar. Genel terim formülünü kullanarak. Yani A dört eşittir A bir çarpı R üzeri üç diye yazabilirdik. A birimiz neymiş? dokuz bölü dört. R'mizi demin ne bulduk? iki bölü üç. iki bölü üçün kübünü alırsan sekiz bölü ne olur? yirmi yedi. Sadeleştirme yaparsan dokuzda bu sadeleşir. Buradan üç gelir. dörtte bu sadeleşir. Buradan iki gelir. Yani yine iki bölü üçü bulmuş oluruz arkadaşlar. Evet, iki bin on altı L Y S sorusuymuş. E dediğim gibi ben çok detaylı böyle anlatıyorum. Siz bunu de, yani yaptıkça pratikleşir. Siz bunu yani yarım dakika içerisinde hemen yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, alttaki sorumuzda yine bir geometrik dizi demiş. Peki.
A yedi, A on sekiz çarpı A dört eşittir A P artı iki, A beş, A yirmi iki, P ile R arasındaki bağıntı diye sormuş bize. Şimdi arkadaşlar geometrik dizi ise genelde oran kullanıyoruz. Yani A iki bölü A bir, A beş bölü. Ben diyorum ki şu A on sekizi bunun altına atsak. yirmi ikinin altına. Yani şöyle diyelim. A yirmi iki bölü A on sekiz size neyi verir arkadaşlar? A yirmi iki bölü A on sekiz. R üzeri dördü verir. Evet. Bakın indisler farkı kadar R üzeri dört. Yani yirmi iki eksi on sekiz. Peki başka bildiğimiz ne vardı? Şunu şuraya atsak, bunun altına atsak, yani A yedi bölü A beş. A yedi bölü A beş nedir? Evet, R üzeri ikidir. Hmm. O zaman şöyle mi oluyor? Sen A beşi sol tarafa paydaya attın. Orada bir R üzeri iki oluştu. Çarpı bir de A, A R var. Peki. Bu A on sekizi bu tarafa attın, A yirmi ikinin altına. Oradan ne oluştu arkadaşım? R üzeri dört mü oluştu? Bir de A P artı iki vardı. Bu bununla sadeleşti. Bu taraftan R kare kaldı. E bunu da bunun altına atarsak A R bölü A P artı iki, doğru mu? E biz bunu biliyoruz. A R'yi A P artı ikiye bölmüşüz. Yani indisler farkı R'nin üzerine gelmesi gerekiyor. Doğru mu? İndisler farkı. Yani R eksi P eksi iki. R eksi P eksi iki. Bunun ikiyi vermesi gerekiyor. Arkadaşlar R eksi P dörde eşitmiş. Şıklarda bunu işaretleyebiliriz. Evet, bu sorumuzda da yine bir oranlama tekniğini kullanmış olduk arkadaşlar. Evet, bir sonraki sorularımıza bakalım. Evet, bu sorumuzda diyor ki iki x eksi y, x artı y ve altı sayıları hem aritmatik hem de geometrik bir dizinin ardışık üç terimidir. Arkadaşlar bunu da özellikle seçtim buraya. Hani anlatımda göstermeyeyim de soru üzerinde direkt uygulayalım diye. Eğer bir dizi hem aritmatik hem de geometrik ise, ise terimleri, terimlerin hepsi birbirine eşit olmalı arkadaşlar. Birbirine eşit olmalı.
Bunu buraya not etmiş olalım. O zaman hemen şunu söyleyebilirsiniz. iki x eksi y de altıya eşit olmalı. X artı y de altıya eşit olmalı. Hepsi bunların altı, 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 bütün terimleri altı diye gitmesi lazım. Bu iki denklemi alt alta toplarsak eksi y artı y'yi götürür. Buradan üç x eşittir on iki, x'i dört olarak bulmuş oluruz. X dört ise götürüp şurada yerine yazarsak dördü, demek ki dört ile ikiyi topladığımızda altı yaptığı için y'miz de ikiymiş. Demek ki çarpımları da neymiş arkadaşlar? sekizdir diye söyleyebiliriz. Evet, bir sonraki sorumuza bakalım. Pozitif terimli bir geometrik dizinin ilk on terim toplamının ilk altı terim toplamına oranı dokuzmuş. Arkadaşlar bakın, geometrik dizi diyor mu? Diyor. İlk on terim toplamının diyor. İlk on terim toplamı nedir? Yani S on. İlk altı terim toplamına oranı. İlk altı terim toplamı. İlk altı terim toplamı da S altı. Bu oran kaçmış arkadaşlar? dokuzmuş. Bana soruda bu bilgiyi vermiş. Şimdi geometrik dizinin ilk n terim toplam formunu hatırlayalım. Şuraya yazayım. S n eşittir neydi? A bir çarpı bir eksi R üzeri n bölü bir eksi R'ydi. Doğru mu? Şimdi siz n gördüğünüz yerlere on yazacaksınız. Yani S onu bulmak için. S on ne olur? A bir çarpı bir eksi R üzeri on bölü bir eksi R olur. Bütün n gördüğüm yerlere şuralara on yazdım. Bölü, bölü, bu yukarısı arkadaşlar. Yani S onu yazdım ben şu an. Şimdi bütün n gördüğüm yerlere altı yazacağım. S altı. S altı da şöyle olacak yani. A bir çarpı bir eksi R üzeri altı bölü bir eksi R olacak arkadaşlar. Bu oran dokuza eşitmiş. E, A birler gider. bir eksi R'ler gider arkadaşlar. Doğru mu? Arkadaşlar ben burada dikkatimi çekti. bir eksi R üzeri on, bir eksi R üzeri altı, bunlarda sadeleşme olmaz. Yalnız ben burayı ilk on terim diye okumuşum yanlışlıkla. Burada ilk on iki terim diyormuş arkadaşlar. Özür diliyorum. İlk on iki terim diyor. Yani S on değil S on iki burası arkadaşlar. S on değil S on iki. O zaman buraya da R üzeri ne yazmam gerekiyor? on değil on iki yazmam gerekiyor. Hemen şuraları düzelttim. Yukarıdan bir eksi R üzeri on iki, alt taraftan da bir eksi R üzeri altı geldi.
Bunu iki kare farkı yaparsam şu üst tarafı bir eksi r üzeri altı çarpı bir artı r üzeri altı bölü alt tarafta da bir eksi r üzeri altı var. bir eksi r üzeri altılar gider. Şu biri karşıya atarsak r üzeri altı buradan ne çıkar arkadaşlar? sekiz. Her iki tarafın altıncı kuvvetini aldığınızda, yani kök altı aldığınızda şu şekilde her iki tarafın altıncı dereceden kökünü alıyorsunuz. Kök altı altıyı götürüyor. Buradan R'miz altıncı dereceden kök içinde iki üzeri üç olur. üç ile de bu kökün derecesi sadeleşirse ne olmuş olur arkadaşlar? Yani R'miz karekök içinde iki olmuş olur. Bizim R'miz arkadaşlar kök ikiymiş diye söyleyebiliriz. Şurada çok özür diliyorum. Bunu ilk on diye okumuşum. İlk on iki terim. Evet, bu sorumuz da bu şekilde. Yine durdurun bakın, kendiniz bu soruları bir kez daha yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Yani bunları bir uygulayın. Ondan sonra soru çözmeye geçin. Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum. Bugünlük de bu kadar.